Hani meşhurdur, dervişin birisi gidiyormuş çölde. Giderken demiş ki ben şimdi kuyu bulurum. Kuyu bulurum ama kovası yoksa su alamam. Yanıma bir ip ve kova alayım. Efendim kuyuda su olur. İp ve kovayı da salarım. Su ihtiyacımı gideririm der. Gerçekten bir kuyuya varır. Kuyuda efendim kova yok, ip yok. Götürdüğü kovayı ve ipi değerlendirir. Kuyudan su çeker. Fakat kuyuya varmadan önce bakar ki kuyuda bir, affedersiniz, geyik su içiyor. Su, kuyunun suyu taşmış böyle. Geyik oradan su içiyor. Demiş ki eyvah, ben ipi ve kovayı fuzuli getirdim. Kuyunun suyu dolmuş, taşıyor. Geyik bunu görünce kaçmış. Bu yaklaşınca su kaybolmuş. Aşağı doğru inmiş. Derviş ellerini kaldırmış. Ya Rabbi demiş, benim senin yanında ha bu hayvan kadar değerim yok mu demiş. Bu hayvan için suyu çıkardın ta yukarıya. Ben gelince su gitti aşağı. Benim bu hayvan kadar değerim yok mu senin yanında? Hatiften bir ses geldi. Yani bir ses geliyor ama nereden geldiği belli değil. O bize güvenerek geldi. Sen ipine ve kovana güvenerek geldin. Onun ne ipi vardı ne de kovası vardı. Ben ipimle kovamla su alırım diye gelmedi. Su alırım diye geldi. Cenab-ı Hakk'a güvendi. Tabiri caizse Cenab-ı Hak onun suyunu gönderdi. Ama sen yola çıkarken nereye güvendin? Al sana ip, al sana kova. Kuyu da buluruz. Vardır çölde kuyular. Çekeriz suyumuzu dedin. Buyur sen. İpini de kullan, kovanı da kullan.